Sen beni dinliyor musun?
Artık dinliyorum.
Güzel.
Sen beni dinliyor musun?
Evet.
Güzel. Elini bir daha bana sürersen geri alamazsın.
<laughs> Ne söylediğini duydunuz mu? Demek bu işi zor yoldan yapacağım. Bunu neden yaptın? Elimi kestin lanet olası! Ne diye dikiliyorsunuz? Öpün şunu!
Ne dedi bu?
Şoka girdi. Öldürün demeye çalıştı.